Sana olsun ya Resulallah. Peygamberimize yapılan hakarete karşı tepkimizi göstermek üzere bir araya geldik. Bugün burada ırkçı, emperyalist, siyonist odaklara, Müslümanların inançlarına karşı yönelttikleri operasyonlara kaydeden kendilerinin olacağını haykırmak için bir araya geldik. Bugün burada ırkçı, emperyalist, siyonist odaklara, kainatın yaratılış sebebi olan ve nazarımızda anamızdan ve babamızdan daha değerli olan canımız sana feda olsun. Ya Resulallah! Bugün burada biz Müslüman Türklerin artık çok da fazla sabrının kalmadığını, Siyonist terör devletinin sonunun biz Müslümanların elinden olacağını müjdelemek üzere buradayız. Bugün burada işte o zalimlere topluca cehenneme sürüleceklerini ve orada pek çetin keskin gazabın onları beklediğini haykırmak için bir araya geldik. Nitekim bir hadis-i şerifte Resulullah şöyle buyurdu. Her kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Eğer gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse hiç olmazsa kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en zayıfıdır dedi. Bugün burada elhamdülillah kalbimizle buğz ettikten sonra dilimizle değiştirmek için buradayız. Ey Allah'ım, Resulullah ümmeti sessiz kalmadı. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Ya Rabbi, sen Resulünü razı olacağın şekilde savunmayı bizlere nasip et. Biz bugün Karasu olarak ayağa kalktık ve Peygamber sevdalısı ümmet işte burada toplandık. Buradan sesleniyoruz. Dinle bizi ey İsrail. Biz Muhammed'in ordusuyuz. Geri döndük, Kudüs yoluna ilerliyoruz. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bugün herkes şunun farkındadır ki Batı bir ülkeye demokrasi götürmek adına orada bombalar, orada çocuklar ölüyor, orada kadınlar ölüyor, orada kan akıyor, gözyaşı ve feryat kopuyor. Batı'nın sözüm ona çok gelişmiş kitle imha silahları ile İslam coğrafyasında dökülen kanın haddi hesabı yoktur. Cezayir'de, Mali'de, Orta Afrika Cumhuriyeti'nde, Libya'da, Irak'ta, Afganistan'da, Nijerya'da, daha birçok İslam ülkesinde işgaller ve terör nedeniyle akan her damla kan da en az Amerika kadar, en az İsrail kadar, en az İngiltere kadar Fransa'nın da parmağı vardır.
Fransa yeryüzündeki fitne ve fesadın merkez üssü ülkelerden biridir. Fransız halkının birçoğunun da kendi ülkesinin işlediği cinayetten haberi dahi yoktur. Aklı selim bir Fransızda sağduyu düşünmesi beklenirken bu coğrafyada yaşayan bir de kendilerinin özgürlükçü, anti-emperyalist, anti-kapitalist olduklarını ifade eden kalem sahiplerinin, köşe yazarlarının, fikir adamlarının olup bitenden ötürü İslam'a saldırıların nerede durduklarını en açık göstergesidir. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Afganistan'da, Pakistan'da, Filistin'de yaşanan işgallere görmezden gelip Müslümanların terörist olarak nitelendiren herkes ırkçı emperyalizmin ve Siyonizmin taşeronluğunu yapmaktadır. Ülkemizde bir kısım medya kuruluşlarının Charlie Hebdo dergisinin Peygamber Efendimiz'e yapmış olduğu hakareti basın özgürlüğü olarak manşet atması, olayı İslam düşmanlığına ve Efendimiz'e hakarete prim verme noktasına getirmeleri Netanyahu ile İsrail ile aynı safta yer almalarının öte değildir. Bir kısım medya kuruluşumuz A B D, İngiltere ve Fransa İsrail'in İslam coğrafyasını kan gölüne döndürmelerini basın özgürlüğü kapsamında değerlendirebilecek kadar alçalmaktadır. Bu durum eğer sistemli bir tepki ise coğrafyalarımızın mazlum halklarına ihanet etmektir. Yaptıkları yok eğer sistemli bir tepki değil de duygularının bir tezahürü ise içinde bulundukları durum kafa karışıklığının resmidir. Biz Anadolu gençliği mensupları ve Karasu halkı olarak hiçbir terör olayını tasvip etmiyoruz. Çatışma ve kaos ortamının tek kazanımının ırkçı emperyalizm olduğunu mütemadiyen dile getiriyoruz. Bunun tek kurtuluş yolunun ise İslam Birliği'nin ve dünyanın tüm mazlum ülkelerinin liderleriyle aynı safta emperyalizme karşı İstanbul'da yürümekten geçtiğine inanıyoruz. Bu minvalde direnişimize ve haykırışımıza katkıda bulunan tüm peygamber sevdalılarını en samimi duygularımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Dileriz ki bugün burada nasıl toplandıysak Ruzi Mahşer'de de Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sancağı şerifinde toplanmayı Yüce Mevla bizlere nasip eder. Allah hepimizden razı olsun. Allah tüm kutsi değerlerimize olan duyarlılığımızı artırsın. Amin, amin, amin. Allah'a emanet olunuz. Allah hepinizden razı olsun.